Demek bu çok değişken, yani hipervariable bölgenin mutlaka aynı olması demektir. İdiotipik determinantlara karşı antikorlar gelişebilir. Bunlara anti-idiotip antikorlar denir. İmmün yanıtın düzenlenmesinde bunlar rol oynar. Çünkü vücutta bir sürü antikor oluyor. O antikorlar ne olacak? Anti-idiotip antikorlarla bunlar vücuttan uzaklaştırılır. İmmün yanıtın düzenlenmesinde rol oynar. B hücre tümörlerinin tedavisinde kullanırlar bunlar. Anti-idiotip antikorlar. Bu antikorların B hücrelerini antikor yapmak üzere uyarabilirler. Bu nedenle aşısı sakıncalı olan patojenlere karşı aşı olarak kullanılabilirler. Ve immünoglobulin molekülünün V bölgesi markerı olarak anti-idiotip antikorlar kullanılabilir. Şimdi bu genel immünoglobulin yapı ve fonksiyonlarıyla ilgili bilgilerden sonra tek tek immünoglobulin tiplerine baktığımızda immünoglobulin G bir monomerdir. 1 ile 4 arasında 4 alt sınıfı vardır. Alt sınıflar arası fark düzsülfit bağlarının sayısı ve menteşe bölgesinin uzunluğu ile ilgilidir. İmmünoglobulin G3 her türlü mikroorganizmanın opsonizasyonu ve güçlü fagositozunu sağlar. İmmünoglobulin G4'ün en önemli fonksiyonu virüs ve toksinleri nötralize etmektir. İmmünoglobulin G çok yönlü bir moleküldür. İmmünoglobulin molekülünün tüm fonksiyonlarını görür. Burada immünoglobulin G1, G2 ve G4'ü görüyoruz. Burada da immünoglobulin G3'ü görüyoruz. Şu bölgesi daha geniş G3'ün. İmmünoglobulin G serumdaki majör immünoglobulindir ve ekstraselüler alandaki de majör, yani ekstraselüler alanda da en fazla bulunan immünoglobulindir. Plazentayı geçen tek immünoglobulindir. Komplemanı immünoglobulin G4 hariç fikse eder. Makrofaj, monosit, polimorf nüveli lökosit, bazı lenfositler immünoglobulin G için FC reseptörleri taşırlar. İmmünoglobulinlerden 2 ve 4 bu reseptörlere bağlanamaz, diğerleri bağlanabilir. FC reseptörlerine bağlanması fagositik hücrelerin antijeni içine almasını kolaylaştırır. Yani opsonizasyon görevi vardır immünoglobulin G'nin. Diğer hücrelere bağlanan immünoglobulin G o hücrenin aktivasyonuna yol açar. Örneğin K hücreleri ve ADCC hücreleri. İmmünoglobulin M bir pentamerdir. FC kısmında ek bir sabit domain vardır.
Pentamerik yapının polimerizasyonunu sağlayan J zinciri vardır. J zinciri immünoglobulin A'da da bulunur. Yapısı pentamerdir dedik. J zincirini görüyoruz. Ekstra domain olarak. Fetüs tarafından yapılan ilk immünoglobulin molekülüdür immünoglobulin M. Antijenik uyarımda B hücrelerinin yaptığı ilk immünoglobulindir. İmmünoglobulin M iyi bir kompleman fikse edici maddedir. Bakteri lizisini böylelikle kolaylaştırır.